Ha bu arada bu şimdi Gray'e uğraşacağım lan. Gray ne yaptım? New map has been open. Şaka şaka. Şimdi soygun map'i oynayacağım. Belki daha iyi hasar vururum. yüz bin hasarı savaş topu. yüz bin hasar öyle. yüz bin hasar öyle öyle gideceğim işte. Ben yalnız kasıyorum da. <laughs> Ya hatayla tıklamayı nasıl başarıyorum lan ben? He ne diyor? Oyuncu simgası almışım. Ne diyordum? Şundan. Ne yani, istediğimi mi alıyorum? Üçünü de tekte mi? Oha. Yeah, bu çok güzel. Ama Gray için. Ben bu arada full elmas kap elmas kapmak diyorum. Soygun map'inde full oynayacağım. Çünkü soygun çok güzel hasar verdirtiyor bana. İyi oluyor bu da. Gray zaten. Başka görevim yok ya. Şu var. Bir de şu Gray var. Zaten Gray'inkini yapıyorum. Sonracığıma bir dakika, beş yüz mü istiyordu şeyler?
My favorite brawler!
Janet beş yüz mü istiyordu, dört yüz mü?
Sorry, can't see you from here.
beş yüz. O zaman ben şuradan bir başlan bakalım neler neler. kırk seksen yüz yirmi yüz altmış yüz altmış iki yüz iki yüz kırk iki yüz kafa kalmadı lan. iki yüz altmış iki yüz ee, kafa kalmayınca böyle oluyor be ya. kırk seksen seksen doksan yüz yüz bir yüz yirmi yüz altmış iki yüz <coughs> iki yüz kırk iki yüz altmış seksen pardon iki yüz seksen ben de kafa yok iki yüz seksen üç yüz iki yüz seksen değil mi lan? Yok, bende kafa kalmadı. iki yüz seksen doksan yüz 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 üç yüz yirmi üç yüz yirmi üç yüz yirmi üç yüz altmış üç yüz altmış üç yüz altmış dört yüz. Hadi lan son üç tane. Bir, iki. Oo, burada da altmış veriyor. Tamam, son iki, son iki Brawl Pass alıyoruz. Janet son iki Brawl Pass alacağız.
I just want your autograph!
Janet seni alacağım.
Fly me to the moon!
Janet alacağım. Janet'i aldıktan sonra da size bir şey göstereceğim. Şimdi göster. Janet bu bu taşı ben niye aldım? He doğru, bankosu yok değil mi lan? Bakarsınız belki düğünde. Neyse anladım. Oo koruyoruz. Ay elim yandı. Koruyoruz zümrütü de iyi. Şuradan gideceğim galiba. Yok. Şuradan gideriz. Eee... Aa oyun bitti. Şu Rainbow'dan alalım. Rainbow. Neyse aldık. Bu zümrütü nerede kullanacağım derseniz Brawl Stars'ta Jen çıkarsa düğünde yüzüğe onu takarım. <laughs> Anladınız siz işte. Yalnız oyun çok zor açılıyor onu söylemesi. beş bin saat sonra. Hele şükür. Magnet'ı ben denemek istiyorum. Merak ediyorum açışlarını. Uzak uzak menzil. Net.
Let's go get him.
Let's go get him. Oha, oyun bayağı değişmiş lan.
Yes!
Shelly ilk savaşçı olmuş.
Tempest Florale!
Oha.
Watch out!
Colt'lan Nita'yla Bull'lan Brock şey olmuş. Bunlar biliyorsunuz kupa yoluydu. Ender olmuş. Oha. sekiz bit yani süper Ender olmuş. Emz nerede? Emz de destans des, Emz de destansı olmuş. Hepsi kupa yolundandı. Oyuna şimdi başlarsanız çok kötü olur. Hiçbir karakter çıkartamazsınız. Kutular da gitti. Ne yapacağız lan biz şimdi? Bir şey dahi yok. Full böyle artık. Brawl Stars artık full böyle arkadaşlar maalesef. Ulan sonraki kupa yolu hedefim de benim mega kutuydu ya. Neyse o kadar da omallı değil. Kutular sonuçta elveda oldu ve gitti. Gerçekten buna kırk üç gerçekten gerçekten buna kırk beş lira vermemi mi istiyorsun gerizekalı? Ne kırk beş lira? otuz beş lira. Akıl kalmadı ki artık kafada. Emz destansı olmuş.
I'm so overpowered about this.
sekiz bit Süper Ender. Tiki Süper Ender, Dynamike, Manyak falan filan. Değişmiş ya. Bayağı değişime geçmiş. Bu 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 bu. Final V S'mize hoş geldiniz. otuz bin hasar vuruşunda Gray bizimdir.
Let's go get him.
beş yüz bin hasar. Mup zorluk. Ya ne yapıyorsun gerizekalı Frank? Benim hasar vurma yapmak amacım, sen bana atıyorsun full. Adamın yan.
Hı. Frank yüzünden koşumla belki alırız bakarsanız. Easy win. Hadi. G'yi açtık. G. Destek. Gizemli savaşçı Gray. Gray. Ben buna gay yok lan, alakası yok. Gray. Sonunda açılmıştı. Benim de Gray'im var artık. Selamlar Gray. Kostümü var galiba bunun. Evet varmış. yirmi dokuzluk mahkum kostüm. İstediğimizi seçebiliyoruz da bende dokuz tane dahi yok. İstediğinizi seçin alın, bende elmas yok. Şimdi bir turluk oynayalım. Tek hesaplaşma. Bakalım nasıl bir şeymiş Gray. Gray, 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 Gray. Gray. Başla lan. Arr, bak. Sese bak lan. Piu, piu, piu. Öleceksin gelecek abi. Heh. Şimdi bu yükleri de beş bin saate kırar anca. Allah'tan rütbemiz düşük de şu an. Adam bize pek saldırmıyor. <laughs> Ya. Dümdüz Gray. Bu ne biçim ses lan? Piu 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 piu. Gazı sen öldür lan. Tamamdır. Gaz öldürdü bu sefer. İstediğim yere ultimle deli kaçabilirdim. Ona biçim ses lan. Squeak mi diyorsun? Ne diyorsun? You can troll, you can troll. Happy nice day. Can. Kanka oraya ışınlanıyorum. Hadi geldim. Selam, ben geldim. Adamın yanına böyle gitmek çok güzel olmaz mı? Adam senin biraz uzağında, Grey'le bir ışınlanıyorsun, adam Allah'ına kavuşuyor. Gray kazandık. Yok galiba başka bir şey. Demma. Grom var. Grom zaten iş kolay. Kromatikler var burada da. Ha. Bende beş kromatik açık değil. Bunu saymazsak dört. Çünkü Brawl Pass'imiz yok. Şimdi alınabilirmiş. dört bin beş yüz ebesininki ama.
Up, up and away!
Ben Janet'a A kostümleri de var. Ha yok, kostüm sandım bunları da.
Let's drop some candy!
Ben tabii ki de Janet'ı alırım. Başka kimi alırım ya?